Evet, şu anda Kurtkale'deyiz. Şu gördüğünüz yapı Kars Ardahan Iğdır Vakfı öncülüğünde Profesör Doktor Esfender Korkmaz hocamızın talimatıyla o zaman yine beni görevlendirdi. Vasfiye Eriş hanımefendi adına geldik. yetmiş yataklı bir yatılı kız öğrenci yurdu inşa ettik. iki buçuk metre yüksekliğinde bir platform ve onun üzerine kurulan son derece güzel bir prefabrik yurttu. Bakın ne hale getirmişler. Bayrak direğimiz vardı. Sökmüşler birini. Birinin yarısını kesmişler. Tabela vardı, indirmişler. Merdiven kaplamalarını sökmüşler. Evet, yağmurlukları sökmüşler. Kapısı sağlam duruyor. Ama elektrik tesisatlarını gördüğünüz gibi elektrik tesisatlarını sökmüşler, tavana çıkmışlar. İzolasyon. Şu anda burası bizim giriş. Burası bizim seminer salonumuzdu. yetmiş kişilik. Evet. Kalorifer tesisat falan hepsini çektirmiştik. Gördüğünüz gibi buyurun arkadaşlar. Rezaleti gözlerinizle görün. Tuvaletin önce kapısını parçalamışlar. Bütün lavaboları sökmüşler. Yetmemiş aynaları sökmüşler. Klozetleri sökmüşler. Evet, görüyorsunuz.
Bütün elektrik aksamlarını sökmüşler. Duşakabinleri sökmüşler. üç, dört, beş tane duşakabinimiz vardı. Hepsini sökmüşler. İbreti alem yani. Tüm lavaboları sökmüşler. Burası tavana çıkmışlar. Burası on dört kişilik bir yatak odası. Koğuş yani. Bu ikinci koğuşumuz yine aynı. Üçüncü koğuşumuz yine aynı. Dördüncü koğuşumuz ve bu da beşinci koğuşumuz. Görüyorsunuz, koridordan geliyoruz. Bu da bizim ee, yemekhanemizdi. Yemekhanemizdi. Burada da hizmetler odası. Müdüre iki oda. Bu üçüncü odamız yine hizmetli odalarımız. Görevler için yaptırdığımız. Bu da bizim müdür odamızdı. Burayı da sökmüşler, üstüne girmişler. İçler acısı. Bu kadar güzel bir tesis. Bu da hizmetler için özel tuvaletler. Bakın, parçalamış tuvalet taşı ve kabinleri dahi sökmüşler. İşte Kurtkale köylülerinin vahşiliğini ve bu kadar bu kadar milli servet düşmanlığını sizlerin gözleri önüne seriyorum. Kapıyı söküp atmışlar. Gördüğünüz gibi altı tane koğuşu olan, altı dedim, düzeltiyorum. beş tane koğuşu, her biri on dört kişilik. Bir tane yemekhanesi, bir tane seminer salonu, bir müdüriyet, iki tane İdare odası, iki tane hizmetli görevler için oda ve onların da ayrıca banyo tuvaletleri olan bir tesis. Şu anda ne hale getirilmiş, ibreti alem için dert oldu içime. Dedim gidip bakacağım. Baktım ama üzüldüm. Bütün lambalarını dahi sökmüşler. Bakın. Oysa burada burada kızlarımız kalacaktı. yetmiş tane kızımız kalacaktı. Bütün yağmur suyunu tutacak pimaşları, yağmur derelerinin hepsini sökmüş, yağmalamışlar. Evet, bize düşen bunu kayıt altına almak. Onu da kayıt altına aldık. Yapılması gereken şey, ama çatısı falan hala sağlam duruyor. Basit bir onarımla eski haline getirmek çok kolay. Ama getirsen de acaba koruyabilir misin? Önemli olan da o. İşte kazan dairesinin dışarıdan kapısını kırmışlar. Buradan çıkışımız vardı. Kazan borusu, ee, yakıt, katı yakıt borusu e, yukarı çık çıkarmıştık. Onu da sökmüş götürmüşler arkadaşlar. Ve bunlar ve bunlar sorsan, bunlara sorsan bunlar var ya bunlar. Bunlar vatansever. Bunlar milliyetçi. Bunlar var ya bunlar. Devletine, milletine çok sadıklar. İşte devletine ve milletine gösterdikleri özeni görüyorsunuz. Al işte. Yurdumuzun son hali. Yine de yapı bunca tahribata rağmen ayakta kalmayı sürdürmüş. Ve hala sürdürüyor. Buradan kanalizasyon geçiyor tabi. Evet.
Üzülerek ayrılıyorum. Vasfiye Eriş Kayı Vakfı Vasfiye Eriş Kız Öğrenci Yurdu'nun tabelasını dahi söküp yok etmişler. İşte görüyorsunuz ibreti alem. Evet. Üzülerek de olsa Çıldır Kurtkale Vasfiye Eriş Kız Öğrenci Yurdu önünden hepinize merhaba.